Yüklenirken devam edelim. Sağ
Evet dostlar, on iki ay ekranlarından kucak dolusu selamlar, sevgiler dedik. Merter Spor Kulübü tesislerinde gezerken bir de atasporumuz olan okçuluk çalışmaları yapan sporcularımızla karşılaştık. Yanımızda da okçuluk sporunun hocalarından sevgili hocam, tanıtır mısınız kendinizi?
Merhabalar, ismim Ayhan Kaya. Eee, Kaya Okçuluk Spor Kulübü antrenörüyüm. Eee, aynı zamanda Paralimpik milli takım antrenörlüğü yapıyorum şu an aktif olarak.
Çok güzel.
Eee, ülkemizi en iyi derecede e, yukarılara taşımaya e, çalışıyoruz. E, kendi kulübümüzde de e, yaklaşık bir yedi yıldır bu tesisleri kullanıyoruz.
Çok güzel.
E, İstanbul şartlarında maalesef böyle bir alan bulmamız çok zor oluyor. E, Merter Spor Kulübü'nde teşekkür ederim bundan dolayı yerini, tesisini bize açtığı için. Ee, burada neler yapıyoruz? Ee, küçük yaş grubu, dokuz yaş grubundan e, üst yaş sınırımız yok. E, profesyonel sporcular yetiştirmeye çalışıyoruz. E, bu kapsamda e, geçen yıl e, ortalama yirmi dört tane madalya aldık.
Çok güzel hocam.
E, bir sporcumuz şu anda A milli takımda, e, bayan sporcumuz.
Çok güzel hocam.
Ülkeye hizmet vermeye çalışıyoruz.
Hocam okçulukta e, ülke olarak neredeyiz? Sanıyorum yakın zamanda çıkan e, sporcumuz, okçumuz vardı, e, Sayın Gazoz.
Evet.
E, sanıyorum biraz ilgi alakayı e, okçuluğa çevirdi. Toplum biraz sanki ilgilenir hale geldi. Doğru mu söylüyorum?
Ee, çok doğru söylüyorsunuz. Ee, Mete olimpiyat şampiyonu olmadan önce okçuluğun çok fazla bir bilinirliği yoktu. Ee, Mete'nin olimpiyat şampiyonu olduktan sonra e, tüm Türkiye, hatta dünya e, da bilgi şey e, olay daha çok ilgi e, arttı. Ya bu konudan e, çok memnunum. Ben otuz yıldır bu işi yapıyorum. Eski milli sporcuyum.
Öyle mi hocam?
Evet, e, defalarca ülkemizi temsil ettim ben de.
Evet.
Ee, ilk defa o Mete'nin olimpiyat şampiyonundan sonra bu kadar çok tanınmış olmak bizi de gerçekten gururlandırdı.
Hocam İstanbul'da ne kadar okçulukla e, uğraşan, e, meşgul olan sporcularımız var veya Türkiye genelinde ne kadarız şu anda?
Hmm, şöyle İstanbul genelinde yaklaşık yirmi yedi tane e, kulüp var aktif olarak.
Öyle mi? Bayağı kulübümüz var.
Evet, e, Türkiye'nin lokomotifi e, halinde şu anda. E, gerek milli takım kadrosundaki olan sporcularımızın işte kulüpleri, İstanbul kulüpleri e, yüzde seksenini oluşturuyor. E, Türkiye'de Türkiye şampiyonalarında yapılan derecelerin yine yüzde yetmişi İstanbul bölgesine ait. İstanbul konuda iyi e, ama e, işte tesisleşme sıkıntımız var. E, okçuluk deyince sadece bir boş alanı bizlere vermeyi çok tercih etmiyorlar. E, daha çok işte tenis kortu çok amaçlı olarak kullanmaya çalışılıyor.
Onlar da haklı ama okçuluk branşta var ve dünyada e, gerçekten e, hatırı sayılır yerdeyiz. Bu konuda destek e, göstermelerini rica ediyoruz. E, ülkemizin, ülkemiz adına e, sonuçta şu anda ne kadar bir bireysel kulüp olsak da bizler milli takımın altyapısını oluşturan kulüpleriz.
Biz de evet.
Bizler rahat bir şekilde antrenman yapabilirsek de milli takımımızda e, o kadar çok sporcu alternatif olur ve e, başarı daha da çok gelir.
Hocam o zaman bir kez daha gençlerimize buradan bir çağrı yapalım. Ee, ne diyelim, okçuluk sporuyla yakından ilgilenmelerini isteyelim. Siz söyler misiniz buradan gençlerimize?
Ee, tabii şöyle sadece e, profesyonel olarak düşünmeyebiliriz. E, okçuluğun birçok e, yönde artıları var. E, en basiti postür e, rahatsızlığı olan sporcularımız, dikkat dağınıklığı olan sporcularımız, kişilerimiz e, birebir tedavi amaçlı devam ediyor. E, bireysel spor olduğu için ve kararı tamamıyla kendisinin verdiği için bireysel olarak e, özgüveni kendine gelmiş oluyor. E, günümüz çocuklarda maalesef bu çok büyük, ciddi bir sıkıntı. Özellikle İstanbul ortamında. E, kendi ayaklarında e, durmayı daha çok hedefliyoruz. Benim gerçek hedefim bu aslında. Daha sonraki süreçleri performans olarak ne katabiliriz? Ülkemize ne e, fayda sağlayabiliriz? Onu planlıyoruz.
Çok güzel, çok güzel. Yani attığımızı vururuz diyorsunuz, iddianız var. Ee, bu <laughs> öyle değil, değil mi?
Öyle. <laughs> Öyle diyelim, evet.
Evet, çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet değerli izleyenler, e, atasporumuz okçuluğu da e, sizlerin ayağınıza, ekranlara getiriyoruz. Sevgili hocamın anlattığı gibi okçuluk aslında bizim atalarımızın ta eski tarihlerden bugüne kadar gelen e, savunma silahımızdı. E, sağ olsun hocalarım da onu gençlerimizle buluşturuyorlar, ülkemize madalyalar getiriyorlar. Bir kez daha kendilerine teşekkür ediyoruz ama tesis talepleri var. Bunu da yetkilerden duyurmuş olalım. Yetkiler de muhtemelen bunu dikkate alacaktır.
Aşağıda şu biraz.
Evet sevgili dostlar, okçularımızla beraberiz. Arkamızda görünen çocuklarımız bir bir hepsinin çok da güzel madalyaları var, birincilikleri var, başarıları var. Şimdi sizleri okçularımızla tanıştıracağız. Evet, yanımızda sevgili Bürge.
Merhabalar, ben Bürgen Azra Baran. Ee, iki bin on dokuz Türkiye ve il şampiyonuyum ve bu zamana kadar başka Türkiye ve il madalyalarım da var. Ee, okçuluğa e, okul kulübüm sayesinde başladım. Ayhan Hocam sağ olsun beni özel kulübüne oradan almak istedi. Çok severek yaptığım bir spor. Bütün herkesi davet ediyorum.
Çok güzel. Yani attığımı vuruyorum diyorsunuz.
<laughs> Evet.
Çok güzel. Evet Caner, seni de alalım görüşlerini.
Ee, iki, adım Caner Kılıçalp. iki bin on dokuzdan beri bu sporu yapıyorum. Odağa dayalı farklı sporlar yapmayı seviyorum. Ee, İstanbul ikinciliğim var, takım ikinciliğim var. Vallahi attığımı vururum ben.
Ciddi misin?
<laughs>
Hadi bakalım. Çok güzel. Çok sağ ol.
Evet sevgili İpek, senin de madalyaların var.
Evet.
Evet, neler yaptın anlat bakalım.
Ee, ben ok çok şey yapayım. Ee, benim iki tane Türkiye ikinciliğim var iki bin yirmi ikiden. Ee, iki bin on sekizden beri okçulukla uğraşıyorum. Ee, milli takımı <laughs> hedefliyorum. Öyle.
Olacak ama değil mi?
Olacak olacak. Milli.
Sen de attığını vuruyorsun.
Attığımı vuruyorum.
Yani elmayı şurada koysak acaba tek gözünle vurursun değil mi?
Vururum vururum.
Helal olsun. Çok güzel. Çok. Var mı gençlere senin de bir önerin?
Ee, okçuluğu öneririm. Çok güzel bir spor. Eğlenceli. İyi arkadaşlıklar ediniyorsunuz. Öyle.
Nasıl başladın ilk okçuluk?
Ee, ben filmlerden ö- görüp özendim. Öyle dedim. Neden olmasın? Öyle başladım.
Evet, çok güzel abi.
Mutluyum. <laughs>
<laughs> Çok güzel. Evet Yağmur, senin de birinciliklerin var sanıyorum değil mi?
Evet, evet tabii. Ben e, on bir on iki yaş Türkiye rekorum var.
Anlat bakalım neler yaptın.
E, birkaç Türkiye derecem ve il derecelerim var. Ben e, ilkokul dörtteyken başlamıştım okçuluğa. O zamanlarda e, en sevdiğim karakterler böyle kitaplarda, filmlerde hep okçulukla uğraşıyordu. Ben de işte karne hediyesi olarak okçuluğa başlamayı istedim ve başladım. O zamandan beri de devam ediyorum. Çok da güzel zamanlar ve anılar biriktiriyorum.
Peki sen ne söyleyeceksin gençlere, arkadaşlarına, yaşıtlarınıza?
Ee, okçuluk herkesin ilgilen ilgilenebileceği ve yaş farkı olmadan zevk alabileceği bir spor ve herkese öneririm. Burada kurulan arkadaşlıklar, işte değerler, anılar her zaman hatırlanacak şeyler.
Çok güzel. Peki başarılar diyoruz çocuklar. Çok güzel.
Teşekkürler.
Ayhan Hocam. Yani biz de evet çocuklar diyor bir anıları var. İşte bir kısmı kitaplardan, televizyonlar. Biz de Robin Hood'dan hatırlıyoruz. Robin Hood'un evet <laughs> elmayı koyardı. E, maalesef böyle.
Tamam.
E, Ayhan Hocam bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bu gençlerimizi Türk sporuna kazandırdınız. Atasporunu e, gelecek nesillere anlatıyorsunuz. Burada büyük mücadeleniz var. Yolunuz hepinizin açık olsun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok güzel başarılar bekliyoruz. Mete Gazozlar gelsin diyoruz değil mi?
İnşallah.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Evet.
Sağ olun.
Değerli dostlar, evet geldik. Sevgili okçularımızı gördük. İzlemeye devam edin. on iki ayda kalın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.